Herkese merhaba, nasılsınız? Uzak Şehir'in gelecek bölümlerinde Zerrin sonunda Demir'den en iyi şekilde kurtulacak, haydutu hapse tıkacak ve uzun zamandır beklediği özgürlüğüne kavuşarak Kaya'nın kollarına koşacaktır. Ancak çiftin mutluluğu kısa sürecektir. Çünkü öfkelenen demir adamlarına intikam almaları ve Zerrin'le Kaya'yı yok etmeleri emrini verecektir. Ama neyse ki son anda biri çıkıp onları kurtaracak ve Demir'in büyük bir acı çekmesine ve dizinin en büyük cezalarından birini almasına sebep olacaktır. Demir'in yaptığı bütün kötülüklerin hesabını vermesini istiyorsanız beğeninizi bırakın. Şahin, odasındaki masanın üzerinde bırakılmış gizemli bir not bulduğunda her şey beklenmedik bir şekilde gerçekleşecektir. Özenle katlanmış kağıt hemen dikkatinizi çekecektir. Genç adam, havada hafif bir gerginlik hissederek biraz tedirginlikle bileti alacaktır. Açtığınızda gözleriniz imzasız, kararlı harflerle yazılmış kelimeleri hızla tarayacak. Omurganızdan aşağı bir ürperti inecek. Gözlerini kocaman açacak ve alçak sesle kendi kendine mırıldanacak. Bu doğru olamaz. Gerçekten olabilir mi? Tam o sırada annesi Sadin endişeli bir ifade yatak odası kapısında belirecektir. Şahin, burada neler oluyor? Gerginliği açıkça belli olan çocuk güçlükle yutkundu ve notu hemen arkasına sakladı. Gergin bir gülümsemeyle bunu gizlemeye çalışacaktır. Bir şey yok anne. Sadece sesli düşünüyordum. Ama Sadin buna bir an bile inanmayacak. Annelik içgüdüsü daha gür bir sesle konuşacak ve çocuğunun gözlerinin içine kararlı bir şekilde bakarak iki adım öne çıkacaktır. Beni kandırabileceğini mi sanıyorsun Şahin? Seni çok iyi tanıyorum. Şimdi bana neler olduğunu anlat. Şahin, notu ulaşamayacağı bir yerde tutarak uzaklaşmaya çalışacaktır. Sana söyledim ya, bir şey yok, sadece saçma bir şey. Kadın, adamın vücudunun arkasında bir şeyler sakladığını fark ederek gözlerini kısacak. Tonunuz daha sert ve daha sıkıntılı bir hale gelecektir. Şahin, ne saklıyorsun orada? Bana göster. Kağıda uzanmaya çalışacak ama oğlu bundan kaçacak. Anne, lütfen, önemli değil. Evden aceleyle ayrılmaya kararlı bir şekilde arkasını dönecek. Ancak Sadin, oğlunun dalgınlığından yararlanarak ani bir hareketle kağıdı elinden çekmeyi başarır. Anne, hayır, ne olduğunu anlayınca çığlık atacak. Ama çok geç olacak. Sadi'nin gözleri nottaki kelimelerin üzerinde gezinecek.
Bir anda rengi atacak. Nefesiniz daralacak, parmaklarınız titreyecek. Kağıt elinizden düşecek. Bu doğru olamaz diye kekeleyecek, neredeyse sessiz bir şekilde. Şahin onu yakalayamadan kadın geriye doğru düşecek ve oğlunun kollarında baygınlık geçirecek, oğlu da panikleyecektir. Anne, anne konuş benimle diyecek, onu uyandırmaya çalışarak. Başka çaresi kalmayan Şahin, yüreği ağırlaşmış bir şekilde notun içeriği ve annesinin tepkisiyle onu hastaneye yetiştirecektir. Hastaneye vardıklarında Alya, hemşire eşliğinde odaya girecek ve hala korkunun etkisinde olan Sadi'nin yattığı yatağa yaklaşacaktır. Alya yumuşak bir tebessümle kadının elini tutacak. Sadi'nim, şimdi iyisiniz ama stres uzak durmanız gerekiyor, duydunuz mu? Geldiğinde tansiyonu çok yüksekti. Neredeyse daha ciddi bir şeye dönüşecekti. Sadin şaşkınlıkla gözlerini yavaş yavaş açacak ve bakışları yatağın yanında duran Şahin'le buluşacak. Şahin, not. Sakin ol anne. Dinlenmek. Alya zaten biliyor. Ben de her şeyi halledeceğim. Söz veriyorum. Alya onu yavaşça odadan çıkarıp daha özel bir koridora götürecek. Hadi anlat bakalım her şeyi. Ne oluyor Şahin? Derin bir nefes alıp cebinden notu çıkarıp ona uzattı. Kardeşimden bahsediyorum. Zerrin, bunu bana yazdı. O bir hücrenin içinde değil, bir hayatın içinde sıkışıp kalmıştır. Demir ona bir şeyler yapıyor. Korktuğunu söyledi. Korkunç bir şey planlıyormuş. Alya notu okurken her satırda gözleri büyüyerek okuyacaktı. Aman Allah'ım, bu Şahin, bu çok ciddi. Bir şeyler yapmamız lazım. Sabırsızlanıyorum. Yapacağım ama nasıl yapacağımı hala bilmiyorum. Düşünmem lazım. Gizlilik istedi. Ya öğrenirse? Yardıma ihtiyacımız var. Cihan'la konuşacağım. Şahin gözle görülür bir rahatsızlıkla geri adım atacak. Hayır, takdir ediyorum Alya ama ihtiyacım yok. Bu bir aile meselesi. Tam o sırada koridorun kapısı açılacak ve Cihan sakin bir tebessümle karşısına çıkacak ama son cümleyi duyduğu anda ifadesi tamamen değişecek. Bana neden ihtiyacın yok? Şahin susacak, şaşıracak. Alya hemen geri dönecektir. Cihan sandığın gibi değil. Duydum. Bana kimsenin anlatmasına gerek yok. Yeterince duydum, diyecek Şahin'e bakarak. Ama artık bunların bir önemi yok. Zerrin tehlikedeyse o demir piçi gerçekten bir şey yapıyorsa. O zaman durduracağız. Sen ne olduğunu bile bilmiyorsun. Bir kadının tehlikede olduğunu anlayacak kadar duydum ve bu kadar yeter. İstesen de istemesen de yardım edeceğim diyecek Cihan kararlı bir şekilde. Şahin bir an sessiz kalacak, gözleri çatışma dolu. O benim kız kardeşim. Onu riske atamam. O halde birlikte düşünelim. Kaynaklarım, bağlantılarım var. Ben sana emir vermek için burada değilim. Ben sadece yardım etmek istiyorum.
Alya elini yavaşça Şahin'in omzuna koyacak. Güçlerimizi birleştirmemizin zamanı geldi. Zerrin'e, çok geç olmadan. Şahin bir ona bir ona bakacak ve sonunda başını sallayacak. Tamam, hadi bunu birlikte yapalım. Cihan yaklaşıp elini uzatacak. Zerrin'e, Şahin tereddüt edecek ama Cihan'ın elini sıkıca sıkacak. Kız kardeşim için, onu geri getirelim. Şahin kısa bir süre sonra Cihan, Kaya ve Albora grubunun diğer güvendiği kişilerle şehirden uzakta bir depoda buluşacaktır. Havadaki gerginlik neredeyse elle tutulur düzeyde olacak. Şahin, Zerrin'in notunu parmaklarının arasında sıkıca tutarken gözle görülür bir huzursuzluk yaşayacaktır. O demir piçinin kız kardeşimi nerede sakladığını buldum diyecek Şahin, kararlı gözlerle. Evinde değil, dağların yakınında, ücra bir yerde. İzole edilmiş. Cihan düşünceli bir tavırla elini çenesinde gezdirecek. Eğer çok uzaktaysa belki de gece hareket etmek daha iyi olabilir. Karanlıkta hareket beklemeyecek. Sürpriz yapabiliriz. O kadar basit değil diye karşılık verir Şahin. Yer korunuyor ve köpekleri var. Eğitimli köpekler. Birisi çok yaklaşırsa kaçıyor. Daha önce de oldu. O anda Kaya, keskin bakışları ve yüzünde hafif bir gülümsemeyle sandalyesinden kalkacaktır. O zaman yaklaşmayalım. Onu bize gelmeye zorlayalım. Cihan kaşlarını çattı. Ne diyorsun Kaya? Çok basit diye cevaplıyor çocuk, masanın üzerinde serili haritaya yaklaşarak. Saklanan bir yılana yaptığımızı yaparız. Çalıyı ateşe veririz. Ya saklandığı yerden çıkacak ya da boğularak ölecek. Orada bulunan herkes bu teklifin cesaretine şaşırarak birbirlerine bakacaklardır. Toplantıyı uzaktan izleyen Alya ise onaylamayan bakışlarla yaklaşacaktır. Kaya, burayı yakmayı mı öneriyorsun? Zerrin nerede diye hemen cevap verecek. Sadece çevre, gürültü yapmaya yetecek kadar. Kendisinin peşinde olduklarını düşünecek, kaçacak ve biz onu yolda yakalayacağız. Basit, hızlı. Cihan kollarını kavuşturup düşünecek. Kaya, elimizi uzatmazsak yaralanabilir veya daha kötüsü. İşte bu yüzden tam koordineli çalışacağız diye ısrar edecek Kaya. İtfaiyede bağlantılarım var. Yangın kontrolden çıkmadan önce orada olacağımızı garanti edebilirim. Sadece duman ve korku olacak. Başka bir şey değil. Şahin, huzursuz, kararlı bir şekilde konuşacak. Ya şüphelenirse, ya çaresizlikten kardeşime bir şey yaparsa? O zaman iki adım önde olmamız lazım, diyecek Cihan. İki ekip hazırladık. Biri dikkat dağıtacak, diğeri de karşı taraftan saldıracak. Kaçmaya çalışırsa onu yakalarız. Kalırsan Zerrin'i kurtarırız. Bu riskli, diye mırıldanır Alya. Ama belki de tek şansımız bu.
Kaya herkese güvenle bakacak. O fare çok uzun süre saklandı. Artık buna bir son vermenin zamanı geldi. Yoksa Zerrin'i kendi rızasıyla mı teslim edeceğini düşünüyorsunuz? Şahin masaya sert vuracak. O zaman şöyle yapalım, onun için. Ama bir şeyler ters giderse bu benim hatamdır. Cihan yaklaşıp elini çocuğun omzuna koyacak. Eğer bir şey ters giderse Şahin, bu hepimizin suçu olacak. Çünkü bu mücadele herkesin mücadelesidir. Demir başkasına zarar vermez. Kaya yine gülümseyecek, gözlerinde karanlık bir ışıltı olacak. Hadi şu canavarı çalıştıralım. Birkaç dakika sonra Demir saklandığı yerde huzursuzca bir o yana bir bu yana volta atıyor olacak. Zerrin odanın bir köşesinde ince bir zincire kelepçelenmiş, bitkin ama uyanık bir şekilde oturuyor olacak. Tam o sırada Demir'in adamlarından biri soluk soluğa ve duman içinde kapıdan içeri dalar. Patron, topraklar yanıyor. Her yerde. Artık gitmemiz gerekiyor. Demir'in gözleri büyüdü, pencereye doğru koştu. Kuru çalılıklar arasında alevler yükselmeye başlayacak, gökyüzü dumanla kaplanacak, her yer griye dönecek. Bu bir tesadüf değil, diyecek homurdanarak. Beni kuşatmaya çalışıyorlar. Düşünmeye vakit bulamadan Zerrin'in zincirlerini çözüyor ve kolundan sertçe çekiyor. Hadi canım, işe yaramaz şey. Beni yakalamadan önce arkadan çıkalım. Ancak çiftliğin arka kapısından çıktıklarında duman ve yanan yaprakların çıtırtıları arasında Demir, onları bekleyen birinin gölgesiyle yüz yüze gelecektir. O kadar acele etme, diyecek Kaya, elinde silahla ve kararlı bir ifadeyle bir ağacın arkasından belirerek. Demir, Zerrin'i kalkan gibi kullanarak tepki vermeye çalışacak ama Kaya geri adım atmayacak. Bırak onu Demir, şimdi. Beni öldürecek misin evlat? Cesaretin var mı? Eğer başkalarının acı çekmesini engellemek içinse, evet, çekiyorum. Tam o sırada Cihan ve Şahin kanatlardan çıkıp Demir'i dört bir yandan sıkıştıracaklar. Zerrin gözlerinde yaşlarla fısıldayacak. Kaya, beni buradan çıkar. Demir bir an tereddüt edecek ve bu yeterli olacaktır. Kaya hızlı bir hamleyle Zerrin'i Cihan'a doğru itecek, Şahin ise Demir'i arkadan yakalayıp yere fırlatacak. Bitti artık piç kurusu, Şahin tükürecek. Kaya Demir'in yanına gelip onu kendi elleriyle kelepçeleyecek. Kötü adam kurtulmaya çalışacak ama başarılı olamayacaktır. Hapishanede çürüyeceksin ve hiç kimse bunu özlemeyecek. Özgür kalan Zerrin, Kaya'nın yanına koşup ona sımsıkı sarılacak ve hıçkırarak ağlayacak. Oradan hiç çıkamayacağımı sanmıştım. Orada öleceğimi. Seni kurtaracağıma söz vermiştim diyecek Kaya, saçlarını şefkatle okşayarak. Ve artık kimse sana zarar veremeyecek. Ekiplerin görev yerlerini alması ve yangının kontrol altına alınmasının ardından Demir'in de itfaiye ekipleri tarafından götürülmesiyle gece zaferle sonlanacak.
Zerrin uzun zamandan sonra ilk defa gerçek huzuru hissedecektir ve Kaya yanında olduğunda yeniden başlayabileceğini bilecek. Demir cezaevinden yenilgiyi kabul etmeyecektir. Öfkeden gözü dönmüş, yumrukları sıkılı bir şekilde dışarıda kendisiyle iletişim kurmayı başaran suç ortaklarından birine bağıracaktır. Kaya'nın ortadan kaldırılmasını istiyorum. Beni utandırmasının bedelini ağır ödemesini istiyorum. Nasıl olduğu umurumda değil. Sadece onun sonsuza dek yolumdan çekilmesini istiyorum. Günler sonra Kaya, gece tek başına dışarı çıkacak ve tamir edilmesi gereken bir eşyayı almak için bir yedek parça mağazasına gidecek. Dar ve loş bir sokakta yürürken takip edildiğinizi çok geç fark ediyorsunuz. Birdenbire iki kapşonlu adam belirecek ve arkanızdan sizi çevreleyecek. "Şimdi sıra sende kahraman," diyecek içlerinden biri silahını çekerek. Kaya karşılık vermeye çalışacak ama kafasına aldığı darbe onu yere serecek. Haydutlardan biri silahı doğrudan göğsünüze doğru tetiği çekecek. Ama atış gerçekleşmeyecek. Arkadan gelen bir el silah sesi yankılanacak. Saldırganlardan biri yere düşecek, isabetli bir vuruşla vurulacak. İkincisi korkup kaçmaya çalışacak ama nefes nefese, nefret ve adrenalin dolu gözlerle gelen Cihan tarafından zorla alt edilecektir. "Kardeşimle uğraştın, benimle uğraştın," diye bağıracak ve adama sertçe yumruk atacak. Hala sersemlemiş bir şekilde yerde yatan Kaya, şaşkınlık ve rahatlamayla kardeşine bakacak. "Cihan, beni kurtardın. Sana bir daha kimse sana zarar veremeyecek demiştim," diye cevap verir, kardeşini çekip ayağa kaldırır. Peki arkadaşlar, bu sahneleri nasıl buldunuz? Cihan'ın tavrını beğendiniz mi? Sizce Kaya ve Zerrin mutlu bir sonu hak ediyor mu? Yorumlarda bana bildirin, bilmek istiyorum. Arkadaşlar, video henüz bitmedi ve sevdiğiniz diziyle ilgili bir etkinlik daha var. Ekranınıza gelen videoya tıklamanız yeterli. Sizi bekliyor olacağım.